Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam Babil'in doğusunda Dicle Fırat ırmakları arasında dünyaya gelmiştir. Babasının adı Tarut'tur. Hazreti İbrahim orta boylu, ela gözlü ve güler yüzlü, açık alınlı, ayakların izlerine kadar varıncaya kadar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme en çok benzeyen insan olduğu nakledilmektedir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Halilullah yani Allah'ın dostu olarak alınır.
Halilullah yani Allah'ın dostu olarak alınır.
Evet, Allah'ın dostu. Diğer sıfatı ise Ebul Enbiya yani peygamberler babası olarak da bilinmektedir.
Diğer ismi Ebul Enbiya yani peygamberlerin babası.
Peygamberlerin babası.
Evet.
Oğulları Hazreti İsmail Aleyhisselam, soyunda Peygamber Efendimiz, Hazreti İsa Aleyhisselam, soyundan Beni İsrail peygamberleri gelmektedir. Hanımları Hazreti İsmail annesi Hazreti Hacer, Hazreti İshak'ın annesi ise Sera annemizdir.
Sara.
Evet. Hazreti İbrahim Aleyhisselam kendi heykelini yaptıran Babil hükümdarı Nemrut'u Allah'ın dinine davet etti. Bu daveti kabul etmeyen Nemrut tarafından ateşe atıldı. Fakat ateş kendisini Allah'ın izniyle mucize olarak yakmadı. O mucizeden sonra iman edenlerin rahat ibadet etmeleri ayrıca Nemrut ve Keldani kavminin üzerine gönderebilecek azaptan muhafaza için İbrahim Aleyhisselam Babil'e, oradan da kardeşinin oğlu Lut, hanımını Sara ve bir mümin topluluğu ile birlikte Urfa'nın güneyinde bir kasaba olan Harran'a hicret etti. Keldani ailesi toz halinde sivrisinek sürüyle helak olmuştur. Nemrut ise bir sineğin beynine girmiş sonucu ile helak olmuştur.
Tamam, burada biraz duralım.
Tamam.
Şimdi İbrahim Peygamber Efendimiz'e inanmayan kavme Allah Teala neydi? Diyordu ki ben bir kavmi yok etmeden önce, helak etmeden önce uyarıcılar gönderirim. Bu uyarıcılar yani peygamber de olabilir, herhangi Allah'ın bir dostu da olabilir, melekler de olabilir. Melekler de yeryüzüne indiklerinde insan suretinde, insan şeklinde inerlerdi. Ama Allah diyor onları yemezler, içmezler. Zaten şimdi İbrahim Peygamber Efendimiz'i işlerken belki o ayeti de hatırlayacaksınız. Kendisine çocuk müjdesi getiren iki tane melek var. Bu meleklere İbrahim Peygamber Efendimiz yemek hazırlıyor, yemiyorlar. Yemedikleri zaman anlıyor onların inşallah melek olduklarını. Sonra İbrahim Peygamber Efendimiz çok büyük bir mücadele veriyor diğer peygamberler gibi. Ama o insanlar imana gelmiyorlar. Yani bir evin halkı kadar kurtuluşa erenler vardır diye hatırlıyorum inşallah. Gene işleriz burada da. Sonra Allah-u Teala ne yapıyor? O Nemrut mesela çok böyle fakir bir insanmış. Sonra Allah'a çok yalvarmış. Sonra Rabbinden mal mülk istemiş. Sonra Allah-u Teala da ona çok büyük zenginlik vermiş. Bir yerde okudum mesela, hani tabii ki biz de kitaplardan, dini kaynaklardan öğreniyoruz bazı şeyleri. Diyor ki Allah o kadar çok altın vermiş ki ona. Hazinelerin anahtarlarını bir yerde okudum 70 deve, bir yerde okudum 70 bin deve taşıyormuş. O kadar büyük Allah-u Teala ona altın vermiş, varlık vermiş. Sonra da ne olmuş? Sapıtmış.
O kadar çok altından, varlıktan dolayı sapıtmış. Sonra da zaten ilahlık taslamaya başlamış. Ondan sonra da İbrahim Peygamber Efendimiz kendisini uyarıyor. O uyarıları mesela göze almıyor ama Allah ne yapıyor? Bir sinekle mesela Nemrut'u alt edebiliyor. Bakın mesela 70 deve ya 70 bin devenin kendi hazinelerinin odalarının kapısının anahtarını taşıyan bir insan Allah-u Teala bir sivrisinekle helak ediyor ve alt ediyor ve öldürüyor. Yani oradaki kavme Allah-u Teala sinekleri musallat ediyor. Sinekle kavmi mahvediyor, yok ediyor. Ve Nemrud'un da kulağından bir tane sinek koyuyor, sivrisinek. Ve bu beynine doğru gidiyor. Beynine doğru gelen sivrisinek orada her kımıldadıkça Nemrut'ta bir baş ağrısı oluşmaya başlıyor. Ondan sonra yanındaki muhafızlara, korumalara, yardımcılara diyor ki tokmak yapın. Kafasına vurdurtuyor. Bu gittikçe, ilerledikçe sinek baş ağrısı daha çok çoğalıyor ve de en sonunda o kadar büyük bir tokmak yaptırıyor ki onunla benim başıma vurun diyor. Çünkü başına vurdukları zaman o tokmakla baş ağrısı geçiyormuş. O yüzden kardeşlerimiz başına o büyük bir tokmakla vurulduğu zaman da beyni de kendisi de paramparça ve helak olmuş oluyor ve ölmüş oluyor. Evet kızım, devam et.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ile kurban imtihanından geçti ve insanlık kurban kesmeyi ondan öğrendi. Oğlu İsmail Aleyhisselam ile birlikte Kabe'yi inşa etti. Kabe'nin inşası sırasında Hazreti İbrahim Aleyhisselam üzerine çıkıp duvarı ördü ve üstünde insanları hacca davet etti. Kabul edilen hac veya onun bulunduğu yere makamı İbrahim denilmektedir. Hazreti İbrahim Kabe'nin inşası tamamlanınca Cebrail Aleyhisselam gelip kendisine hac vazifesinin nasıl yapıldığını öğretti. O da insanların hac ibadetini davet etti. Oğlu ile birlikte ilk hac vazifesini yerine getirdi ve insanlara da hacın nasıl yapıldığını öğretti.
Yalnız dersini sadece özet olarak yapmışsın, bu şekilde değil. Şu an hiçbir bilgin oldu mu? Hiçbir bilgin yok. Bak mesela Nemrut anlattım ben mesela Nemrut biraz bilgin oldu.
Bayağı uzundu.
O uzun olarak yazacaksın. Yani belki 10 sayfa sürer İbrahim Peygamber Efendimiz ama kızım hani çünkü o da bir peygamberdir. Allah-u Teala diyor ki peygamberin hayatlarını öğrenin. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bunları zikretmiştir. Onların hepsinin hayatları bizlere bir örnektir. Yani biz de bu hayatta onların yaşadıklarını yaşıyoruz ve karşılaşıyoruz onların yaşadıklarıyla. Ve nasıl tedbir almışlar? Allah kendi büyüklüğünü, imanı, isyanı, işte inanmayanları helaki, inanmadığımız zaman başımıza neler gelecek? Allah-u Teala peygamberlerin hayatlarıyla bizlere örnek vermiştir. Allah diyor ki akledenler bunlardan, bu yaşanan olaylardan ibret alırlar. O yüzden kızım onu kabul etmiyorum. Sıfır baştan yazacaksın ve bugün bütün dersleriniz bitecek.
Tamam.
İster 4 saat ister 6 saat kadar sürer diye düşünüyorum. Bugün kendinize derslerinize verin, bitirin inşallah. Evet, senden alalım Sıla. Bütün kızım baştan beri inşallah yazdıklarını.
Özeti okuyayım mı, kısa özeti?
Yok, o okudu zaten. Gerek yok.
Şunu putları kırması.
Tamam. Biraz ama sesin çıkması lazım. Biraz yaklaşman lazım. Gel masaya doğru. Yer verin biraz onu. Aynur biraz daha gel istiyorsan.
Keldani kabilesi senede bir gün toplanır bayram yapardı.
Yaz bakın Kevser'e İbrahim Peygamber Efendimiz işlemişse onu WhatsApp'tan arayalım. Evet kızım.
Azer Hazreti İbrahim'e sen de bugün bayram yapmak için bizimle gel dedi. İbrahim Aleyhisselam yolda hastalığını mazeret göstererek geri döndü. Puthaneye gitti. Orada gümüş, bakır ve ağaçtan yapılmış putlar vardı.
Evet, bu arada da bize de put şekillerini, put çeşitlerini şu an anlatıyor. Neymiş? Gümüş, bakır,
Ağaç.
ağaçtan yapılan putlar varmış. Evet.
Önlerine de bereketlenmesi için yemekler konmuştu. En iri put altından yapılmış bir tahtın üzerine oturtulmuştu.
Bir saniye, en iyi put. Biraz yavaş tane tane oku. Altından yapılmış putları en iyi putlardı.
Altından yapılmış
Yani dünyadaki en değerli şeyleri gene putlarına yad etmişler. Altından put yapmışlar. Ve de ne yapmışlar bu putların önüne?
yemekler konmuşlar.
Şimdi altından, demirden, tahtadan, çamurdan, ağaçtan yapılan bir şeyin canı var mı? Nefesi var mı? İnsan gibi mi ya da hayvan gibi mi? Peki yemek yer mi bu? Burada ne yapıyor? Önlerine yemek koyuyorlar. Burada da bile insanların değil mi o anda mesela aklının çalışmadığını gösteriyor mu? Demek ki puta tapanlar aklı olmayan insanlar. Yani akıllı olan insanlar demek ki Allah'a tapan, Allah'a inanan insanlar. Evet kızım.
Sırma elbiseler giydirilip başına taç konmuştu. İbrahim Aleyhisselam büyük putun dışındaki putların hepsini baltayla kırdı. Sonra da baltayı büyük putun boynuna astı.
Peki şimdi bütün putları kırdı, baltayı büyük putun boynuna astı. Neden acaba? Aynur.
Bilmiyorum. En çok
Biliyorsan, bilmiyorsan fikir yürütme.
tamam.
Biliyor musun?
Yok, bilmiyorum hocam.
Okudum yazdım diyorsun. Nazan?
Şey diye okumuştum galiba. O putları, diğer putları en büyük put kendi diğer putların hepsini öldürüyor.
Hı.
O kendisi öldürdü anlamına geliyor ki onlar da kendi putlarını öldürdü diye.
Diğer küçük putları bu büyük putu öldürdü.
Evet, küçük putları bu.
O yüzden baltayı onun omzuna asıyor.
Evet. Evet, yani kendi putlarımı kendim öldürdüm diye aslını okumuştum.
İşlemiştik biz hatta daha önce İstanbul'da.
Oradan aklıma geliyor sadece.
Hocam.
Hocam bir kere o halkı düşünmeye sevk ettiriyor. Çünkü oradaki putlar hepsini yıkıp baltanın üzerine şey yapınca onlar da tepki gösteriyor tabii, put kırar mı diye. O zaman diyor kendisine bile faydası olmayan bir puta nasıl tapıyorsunuz diye.
Evet. Demin ne dedik?
Orada amacı onu sorgulamak.
Yemek koyuyor.
Evet.
Canı yok.
Kendine Bir hayrı yok.
Ruhu yok, konuşamaz, hareket edemez, düşünemez, herhangi hiçbir şeye faydası olamaz, kendisine bile faydası yok.
Aynen.
Önlerine yemek koyuyor. O da inşallah bunu önce akletmelerine, yani düşünmelerine yönlendirmek için küçük putları mesela koyuyor. En büyük putun omuzuna da baltayı asıyor. Çünkü neden diyor ki bir düşünün yani akledin. Çünkü Allah diyor ki iman edenler akleder. Yani aklı olmayan Allah Teala diyor ki iman etmiyor. Yani iman etmeyen şu an yeryüzündeki bütün insanlar şu anda Allah Teala'nın inşallah söylemesiyle, ayetlerde bize bildirmesiyle akılsız olanlar, yani akletmeyenler. Şimdi insanoğlunu diğer varlıklardan ayıran en büyük özellik akıldır kardeşlerimiz. Bakın zeka değil, akıl. Evet kızım devam et.
Akşam olunca Keldani kabilesi bayram yerinden puthaneye döndüklerinde gördükleri manzara karşısında büyük bir şaşkınlığa düştüler. Tahmin yürüterek bu işi yapsa yapsa ancak İbrahim yapar dediler. Ardından hemen İbrahim Aleyhisselam'ı bularak sordular. Bu işi sen mi yaptın? İbrahim Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Büyük put kendisinden başkasına tapılmasını istemiyordu.
Evet diyorlar İbrahim Peygamber Efendimiz, bu işi sen mi yaptın? Hayır. Büyük put diyor ki başkasına tapınmasını istemiyor. Bakın yani onların aslında mantığına uygun bir cevap veriyor.
Evet.
Evet.
Bu sebeple diğerlerine kızgındı. Sonunda hepsini balta ile parçalayıp baltayı da omzuna atmış olabilir. İsterseniz bir de kendisine sorun. Durumu size o anlatsın. Putperest halk putlar konuşamaz dedi.
Evet ne yapıyor putperest halk? Diyor ki putlar konuşamaz ki biz nasıl ona soralım? Balta omuzunda ama bir sorsak bile o bize cevap veremez ki. Bak burada İbrahim Peygamber Efendimiz kendilerinin imanlarını aslında ortaya çıkarıyor. Yani imansızlıklarına. Peki bunu bile bile bir insan eğer ki puta tapıyorsa Allah yani diyorlar ya hani mesela cehenneme atıyor. Niye cehenneme atıyor? Bunlar bilmeden yapıyor. Ama bak demek ki biliyorlarmış, bilerek yapıyorlarmış. Yani Allah'a ortak koşuyorlar bilerek inanmayanlar. Bu da kardeşlerimiz İbrahim Peygamber Efendimizin hayatı, İbrahim Peygamber Efendimiz peygamberlik dönemindeki bu putperestliğe karşı gelmesi, bu putlarla onlara cevap vermesi, burada da insanların imanında samimi veya samimi olmadıklarını çok açık göstermektedir. Yani Allahu Teala diyor ki ben kalbinizdeki bütün her şeyi biliyorum, imanınızı da biliyorum. Allahu Teala diyor ki siz kendinize itiraf edemediğiniz düşüncelerinizi bile ben biliyorum. Allah Teala diyor ki ben duyan ve işitenim. Ben asla uyumam. Asla hiçbir şey diyor benim önüme geçemez. Ben bütün kalbinizdeki inancınızı insanları kandırsanız bile Rabbim diyor ki beni kandıramazsınız. Ona göre ahirete diyor ki sizi sorgulayacağım. Bu putperestler de, Allah'ı reddedenler de, imanları zayıf olanlar da Allah-u Teala diyor ki siz bilerek bunu yapıyorsunuz. Ve de diyor ki gideceğiniz yerde cehennemdir. Evet kızım devam et.
Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam onlara O halde nasıl olur da kendilerini bile koruyamayan şu aciz varlıklar sizi korur?
Biraz yüksek ses.
Hala akıllanmayacak mısınız dedi. O İbrahim gizlice onların tanrılarına sokuldu. Yemez misiniz dedi. Cevap gelmeyince neyiniz var ki konuşmuyorsunuz dedi. Ve gizlice üzerlerine yürüyüp sağ eliyle onlara kuvvetli bir darbe indirdi. Es-Saffat 91.
Saffat 91.
91.
Başka var mı yazdım?
Ateş atılması.
Tamam da yap.
Putperestler durumu Nemrud'a bildirdiler.
Hı.
Bunun üzerine Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı çağırttı. Nemrud'un huzuruna giren herkes evvela ona secde eder.